Seni tebrik ediyorum.
Sonra Gustavo kırmızı kart görmesiyle.
<laughs> Bak bak bak.
Baba 23'ten sonra maç bitti.
Maç nasıl bitti?
23'ten sonra maç bitti. Maç 23 dakika oynandı.
Ya maç bitmedi. Nasıl maç bitti? Maç bitmedi.
23 dakika. Abi
Maç
Ya ben bir şeyler ekleyeceğim.
deplasmana gelmişsin. Bak deplasmana gelmişsin.
La Gustavo maçtan sonra hareket.
Deplasmana gelmişsin. Golünü
Bu arada
Maç
atmışsın.
store mağazası
kırmızı.
1-0 öne geçmişsin.
başlamış yine forma satmaya arkadaşlar.
Rakibin tribünü bile susturmuşsun.
Abi sen sınır.
Tribün sustu.
Allah aşkına mağazalarla ilgilenmeyelim. Ne olur.
Fener golü atınca tribün bile sustu.
Ne olur senden rica ediyorum ya.
Tribünün gazı gitti. Trabzon'un gazı gitti. Golünü atmışsın. Gümbür gümbür oynuyorsun. Hakem geldi çat aldı maçı bu tarafa verdi.
Store mağazalarına selam olsun.
Ben Trabzon'a bir şey demiyorum bak. Hakem. Hakem. Emek hırsızı Ali.
Ben kritik bir şey soruyorum.
Var Odası mesaj etiketiyle yazın. Bu arada store mağazaları satışa başlamış şu anda.
Lider Trabzonspor.
Evet.
Tamam Yattara'ya soru sor.
Lider Trabzonspor bekliyorum lütfen. Lütfen bütün Trabzon taraftarlar herkese tweet atsın.
Emre bir şey sorayım mı sana?
Yattara'ya sorabilir miyim? Ben bir pozisyonları bitireyim Oğuz abi.
Sen bitir de ben de sonra bir soru sorayım.
Tamam. Trabzonspor aleyhine böyle bir pozisyonda penaltı verilseydi ne düşünürdün?
Verirse de verebilir. Biz yine oynayacağız.
Ne düşünürdün? Ya faul, faul mü derdin? Değil, alakası yok.
Eğer penaltı varsa ben söylüyorum. Penaltı o problem yok.
Ay, bu pozisyon Trabzonspor aleyhine ceza sahası içinde aleyhine bir penaltı olsaydı bu %100 penaltı der miydin?
Ama böyle bir pozisyon ama biz böyle bir pozisyon biz yıllarda görüyoruz böyle bir pozisyon. Yıllarda böyle hatalar yapıyoruz. Biz hiç problem yok. Hiç Türkiye ayağa kalkamadı.
Tamam.
Siz niye ayağa kalkıyor Türkiye?
Ben cevabımı aldım. Oğuz abi.
Yani
Ha bak.
Türkiye'de bir pozisyon için bütün
Trabzonspor olunca
Şunu söyleyeyim.
Yattara.
Türkiye ayağa kalkıyor.
bitirsin, bitirsin bir dakika.
Bu nedir ya?
Bu ülkede bak Yattara'nın feveranını o kadar iyi anlıyorum ki bu ülkede
Bu nedir ya? Bitirsin. Bir tane pozisyon bütün Türkiye ayağa kalkıyor bütün Fenerbahçe tarafına.
Aynen öyle. Yattara sana.
Yeter ya abi. Bu bir oyun. Oyun 90 dakika. Tamam kırmızı kart gördü. Hata yaptı. Tamam siz oyna. Oyun göster. Bu forma için oyna. Anladın mı? Forma için oyna. O kadar basit abi.
bu ülkede en çok hakkı yenmiş takım, hiç kimse kusura bakmasın beyler, Trabzonspor.
Trabzonspor. Biz çok yedi bunu.
Ve bu adam 8 sene bunu yaşadı.
Ben yılda 8 sene burada oynadım.
8 sene anlat.
8 sene yıllarda böyle bir hakemle böyle bir hatalar yaptı. Biz kabul etti.
Yattara.
Biz hiçbir şey demedi.
Yattara bir şey söyleyeceğim.
Biz hiçbir şey demedi.
Hiç eskilere gitmeyeceğim.
Mesela bizim zaman Cem Papila biz hata yaptı biz.
Evet.
Öyle bir hata yaptı. Biz şampiyonluk kaybetti. Ama siz şampiyonluk kaybetmedi. Bir tek maç kaybetti.
Yattara bir şey söyleyeceğim.
Ama bir maçta şampiyonluk kaybediyorsun işte.
Yattara.
Bu sene bir golle şampiyon belli oldu.
Yattara. Yattara.
Bir maçtır ya.
Bir şey söyleyeceğim.
En çok ağlayan takım hangisi?
Şampiyonluk dediğin bir maçtır.
Var Odası mesaj etiketine yazın.
Şu anda yaptıkları zaten ağlama. Başka bir şey değil de.
Kimi?
Evet.
Deme öyle be Oğuz abi, deme ya.
Ağlamak falan yok.
Ama ağlama var.
Ağlamak falan yok. Bir dakika teessüf ederim.
Ağlama var.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Teessüf ederim. Bir dakika. Bak herkesin şeyi burada.
Ne söyleyeceksin?
Fenerbahçe taraftarı bak. Sabiha Gökçe'ye gitmişler.
Dinle. E ne olmuş?
İnsanların canı burnunda.
Emre abi.
İnsanları tahrik edemezsin sen.
Hadi bırak bu işleri.
Tamam abi bak.
Ağlamak mağlamak falan diyemezsin.
Hadi bırak bu işleri.
Ağlamak falan diyemezsin kimseye.
Yok tarih marih bilmem. Ağlıyorsunuz, göz göre göre ağlıyorsunuz.
Ağlamak falan diyemezsin. Ağlamak değil bu.
O zaman söyleyeyim sana.
Ağlamak değil bunun adı.
Sen bu sesinin tonunu, sen bu sesini...
Bunun adı hak aramak. Hakkımı arıyorum.
Ya dinle, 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 dinle.
Fenerbahçe hakkını arıyor. Bırak bu işleri.
Dinle bir dakika.
Bırakacaksın bu işleri.
Biraz yavaş, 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 yavaş.
Öyle yok ağlamak mağlamak. Koskoca Fenerbahçe'nin arasına ağlıyor diyorsun ya.
Öyle parmak sallama vallahi sen bırak bu işleri.
Kimse ağlamıyor. Kimse ağlamıyor.
Ağlıyorsunuz alttan üste, dibinden, masörünüzden başkanınıza kadar ağlıyorsunuz şu anda.
Kimse ağlamıyor. Fenerbahçe hakkını arıyor. Hakkını arıyor. Fenerbahçe hakkını arıyor.
Peki madem bu kadar delikanlısın, madem bu kadar delikanlısın, dinle, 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 dinle.
Fenerbahçe hakkını arıyor. Benim delikanlımı ağza alamazsın sen. Benim delikanlımı ağza alamazsın sen. Kusura bakma. Bırak o işleri.
Sen benimle konuşacağımı kararını veremezsin.
Bırak o işleri.
O.
Benim delikanlımı sen ağza alamazsın.
Peki, dinle, dinle.
Kardeşler, süt kardeşler.
Sen bu sene,
Alamazsın.
Kavga ediyor
Alamazsın.
bir dakika ya, bir
kardeşler, süt kardeşler.
Herkesin canı burnundayken
dakika, bir dakika, bir dakika,
Süt kardeşler kavga
böyle sinir
bir dakika.
ediyor.
harbi yaşanırken
Süt kardeşler
Emre Bol,
böyle bir şey
kavga ediyor.
Emre Bol.
Ne oldu?
söyleyemezsin.
Şimdi bir dakika.
Fenerbahçe camiasına
Bitti dostluk.
Ya bir dakika kardeşim, bir söyleyelim, sabahtan beri konuşuyorsun.
söylüyorsun bunu.
Batu.
Peki bu sezon eskilere de gitmiyorum.
Batu.
Bu sezon Adana Demirspor maçı, Antalyaspor maçı, nizami penaltılar.
Hepsini söyledim ben. Hepsini söyledim ben burada.
Ha, o zaman hepimiz hakemlerden şikayetçiyiz.
Ben hepsini söyledim.
Lütfen.
Diyorum ki hepimiz hakemlerden şikayetçiyiz, doğru mu?
Lütfen, lütfen.
Lider Trabzon.
Doğru mu?
Ya herhalde şikayetçiyim.
E o zaman niye ortalığı ayağa kaldırıyoruz?
Bak lider Trabzonspor.
Hop.